Buradan sonraki hamle ne, ne olabilir?
Bir ekleme yapabilir miyim hocam, izin verebilir misiniz?
Bir araya gideyim.
Bir ekleme küçük olur ama küçük bir ekleme yapmak isterim.
Çok küçük bir ekleme.
Yani ben anlıyorum Türkiye'nin milliyetçi muhafazakarların kırk sekiz yılından beri bayraklarından biri. Ama Türkiye seksen dört milyon ve sadece milliyetçi muhafazakarlardan oluşmuyor Türkiye. Dolayısıyla toplumun bütününün de buna dair bir fikri var. O nedenle sadece milliyetçi muhafazakarların değerlendirmesini Türkiye toplumunun çıkarı diye kabul etmek aynı zamanda hatalı bir davranıştır.
Peki. Peki. Diğer konuklarımla
Şunu, şu meseleye bir açıklık getirmem gerekir. bin dokuz yüz otuz dört yılında biz Yunanistan'dan korktuğumuz için değil, herhangi bir dış gücün baskısından, baskısı altında kalarak değil, tümüyle ülkemizin özgür iradesiyle bir karar verdik. Dışsal bir faktör vardı, evet. İtalya Ege kıyılarına göz dikmişti. Mussolini, e, faşist İtalya'sı e, Türkiye'ye saldıracaktı ve biz Balkan Paktı kurmuştuk. Ve Venizelos, e, Kurtuluş Savaşı'nda savaştığımız Venizelos Türk dostu haline gelmişti. Dolayısıyla bizim Balkanlarda bir barış iklimine, e, barış ikliminin inşa edicisiydik. Bu bağlamda Ayasofya'da bu karar alındı ve biz o kararı alırken <clears throat> şarkı sevindirecek gelişme diyorduk. Yani tam olarak bu ifade geçiyor. Şarkı sevindirecek gelişme. Neden? Çünkü Rus dünyasına bir mesaj, e, Doğulu Hristiyanlara bir mesaj, Müslüman dünyaya bir mesajdı. Ama aynı zamanda doğru Osmanlı geçmişinden de bir kopuştu. Çünkü o tarihlerde Mustafa Kemal çoğunlukla Türk tarihini Orta Asya geçmişiyle yoğunlaşarak ele alan bir çizgi izliyordu ve Osmanlı'yla ideolojik kopuşu da önüne koymuştu. Bunun da ikinci yönü budur ama bu herhangi bir dış baskı nedeniyle alınmış bir karar değildir. Aksine Türkiye'nin yüzünü batıya döndüğünün alameti farikalarından biridir. Sadece e, müze yapılan da burası değil. bin dokuz yüz kırk beş yılında, kırk dört yılında Kariye Müzesi, Kariye Camisi müze yapıldı. Sonra altmış dört yılında Trabzon Ayasofya ve İznik Ayasofya müze yapıldı. Dahasını söyleyeyim, iki bin yedi yılında, özür dilerim, iki bin yedi yılında İznik Ayasofya yapıldı. Yani AK Parti döneminde müze yapıldı burası. Şimdi bunların hepsi bir bir bozuldu. iki bin on birde İznik Ayasofya Camii yapıldı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? İznik Ayasofya'ya e, o Diyanet geldi, cam kapıyı taktı oraya, koca tarihi esere. On bir süre kamuoyu onu konuştu. Şimdi hatırlanmıyor. İznik Ayasofya'yı müzeden camiye çevirince imamın inisiyatifine bıraktık. O da böyle cami kapı, kapısı daha iyi olur deyip cami kapısı taktı. Trabzon Ayasofya daha da kötüydü. Rumlar geliyor burada hak iddia ediyorlar kaygısıyla. Burası bir, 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 bir gürültü koparılarak camiye dönüştürüldü ve şimdi yanımda getirdim. Balıkesir Üniversitesi'nde bir araştırma tezi. E, iki, araş, iki uzmanın yazdığı Trabzon Ayasofya Müzesi'nin camiye dönüştürülmesine ilişkin turist rehberlerinin değerlendirilmesi raporu. Deniyor ki burada iki bin on iki yılında iki yüz, o zaman yüz yirmi yedi bin turist gelirken ki saydım bugün düşmüş bu rakam, fresklerin kullanılamaz hale geldiği, turistlerin tepki gösterdiği, turist rehberlerinin yarısının da bu karara katılmadığı ifade ediliyor. Yani daha önce yapılmış meseleye dair bilimsel bir araştırma var.
Peki aynısını da söyleyeyim. bin dokuz yüz altmış dörtte bir başka örnek de Kars on iki Havariler Kilisesi'dir. Nedim abi de Deniz'de Karslıdır. Ben gittim gördüm. Şimdi biz burayı Ermeniler hak iddia etmesin diye cami yaptık. Adını şu an bilmiyorum. Fethiye Camisi olabilir. Hemen iki metre, üç metre yanında büyük bir Osmanlı camisi var. Cemaat oraya namaza bile gitmiyor ya. Çünkü orası tipik bir kilise. Fakat buralar dönüştürüldükten sonra turistik, özür dilerim abi, turistik değerlerini kaybettiler.
İsmail.
Eskisi kadar korunamıyorlar.
Ya Ayasofya'ya da böyle bir akıbet olur, olacak diyorsun.
Şimdi Ayasofya'da şöyle bir risk var. Ayasofya'da bakın Ertuğrul Günay eski Kültür Bakanımız çok güzel bir söz söyledi. Dedi ki burası sekiz yüz yıl Hristiyanlığa hizmet etti. beş yüz yıl da bize hizmet etti. Artık biz de insanlık alemi olarak ona hizmet edelim. Ayasofya'yı ayakta tutalım. Biz Türkler Ayasofya'yı ayakta tutan ve var eden, bugüne kadar getiren milletiz. Övünmeliyiz bununla. Fatih orayı yıkmayıp, orayı şad ederek, orayı camiye, camiye dönüştürerek ayakta tuttu. Ondan sonra gelenler de tuttu. Kanuni tuttu, Muratlar tuttu, o minareler bir bir arttı. Biz orayı bugünkü haliyle koruduk. Ee, orada Abdülhamit'e kadar biz orada sultanlar cuma selamlığına gittiler. Daha sonra Abdülhamit kendi Yıldız Camisi'ne gitmeye başladı. Efendime söyleyeyim, hükümet kurulduğunda oralara gidildi. Yani cuma namazları kılındı. Ama bin sekiz yüz elliden sonra yanımda yeni bir araştırma getirdim. Umut Azak Hoca, aynı zamanda muhafazakar milliyetçiliğin bitmeyen davası, e, Mahzun Mabed Ayasofya. Çok dolu, derli toplu bir e, akademik tezdir bu. bin sekiz yüz elliden itibaren müzelleşmeye başlıyor zaten. Yani Osmanlı sultanları orayı artık yabancı heyetleri ziyaretine açıyor. Ve biz de onu Osmanlı'dan devraldıktan sonra insanlık mirasını açtık. Bundan sonra şimdi tartıştığımız şu, bakın namaz sırasında freskleri aydınlatacak mıyız, aydınlatmayacak mıyız? Efendim perde gelecek miyiz, germeyecek miyiz? Ya bu tartışma fuzuli bir tartışma. Çünkü orası bütün insanlığın hizmetine açık olabilir. Bizim için dünyaya bir mesaj olabilir. Bakın ben Tiflis'e gittim. Tiflis'te gezerken şunu gördüm. Aleviler ve Şiiler ve Sunniler bir camide namaz kılıyormuş. Sadece ben bunu Tiflis'te gördüm. Orada Azeriler ve Terekemeler yaşıyor. Terekemeler Azeri'nin Sunnisi bilirsiniz. Caminin imamı Şii, yönetim kurulu başkanı Sunni ve beraber cemaat namazı kılıyorlar. İslam alemine örnek. Burası da böyle bir örnek oluşturabilir diye düşünüyorum benim. Yoksa bakın şunu anlamakta zorlanıyorum. Efendim egemenlik meselesi. Yahu daha bir hafta önce hani bizim demeyelim ama statüsü tartışmalı Eşek Adası'na Yunanistan Cumhurbaşkanı çıktı. Orada aklınıza gelmedi. Süleyman Şah da aklınıza gelmedi. Suriye çölünde, Ege'nin suyunda kaybolan milli egemenlik Sultanahmet'in ortasında aranıyor. Ya zaten bizim burası. bin dört yüz elli üçten beri bizim. Ve Cumhuriyet'ten beri de bizim, biz kendimiz karar verdik ve onu ihya ediyoruz. Bakın Sultanahmet Türklerin ellerinde ihya olmuştur. İnsanlığa bir mesajdır. Yoksa bizim cami sadece o tarihi yarımadada Ayas Sultanahmet'ten başla bir dolu Selahattin Camisi var, Sultan Camisi var. Ve halk öyle iddia edildiği gibi. Şimdi mesela bir Araştırma, sizin yanınızda adını zikrediyorum. Metropol Araştırma Şirketi bundan iki hafta önce bir araştırma yaptı. Soru sorulan vatandaşların
İsmail, onun sonuçlarını alalım, bu konuyu kapatıyoruz.
Tamam, soru sorulan vatandaşların soru sorulan vatandaşların bir yüzde kırk altısı açılsın, yüzde kırk üçü açılmasın diyor.
Evet.
Sizce neden açılıyor diye sorulduğunda yüzde kırk altısı diyor ki ekonomik krizi gölgelemek, yüzde on biri diyor ki seçim zamanı kullanılacak. Bakın yüzde altmış oranında AK Parti kitlesi bile böyle düşünüyor. Dolayısıyla yani vatandaşın okuması da bu.
Peki.
Bitirirken son bir şey daha söyleyeceğim. Atatürk tartışmasına söz söylemesem kendimi bu memleketin evladı hissetmekte zorlanırım. O yüzden bana bakın, kuşkusuz hayır ama bir, bir hatırlatma yapmak istiyorum.
Ya orada da bir şey söyleyeyim. üç beş meczubun tweet'te attığını Atatürk tartışması, yani Ayasofya gerçekten Atatürk tartışması yürümedi hiç yani.
Bir hatırlatma yapmak istiyorum. İşgal yıllarıdır. İşgal yıllarıdır ve Yunanistan'la savaşmadığımız halde İstanbul'u işgal eden ordular arasında Japonlarla birlikte Yunanistanlılar da vardır. Yunanistanlılar Boğaz'a gemi getirmişlerdir. Ve İngiltere Dışişleri Bakanı Lord Curzon Paris Barış Konferansı'nda Konstantinopolis'un Geleceği adlı toplantıda Türklerin İstanbul'dan ve Asya'dan kovulup Anadolu'dan kovulup Asya'ya gönderilmesini ve dokuz yüz yıl boyunca Hristiyan kilisesi olan Ayasofya'nın kilise olarak şahit edilmesini belirtmiştir. Bu